Ben bütüncül bir bakış açısıyla özel öğrenme güçlüğüne yaklaşıyorum. Şöyle ki özel psikolojik danışmanlık ofislerine başvuranlar, özel eğitim merkezlerine başvuran ebeveynler zaten bir hayli yorgun ve yıpranmış olarak geliyorlar. Çünkü bunun tanılanması ne kadar gecikirse çocuğun üzerindeki duygusal yük de o kadar çok artmış oluyor. Beklenti o kadar çok artmış oluyor. Aileler bize gelmeden önce rehber öğretmenle görüşmüş oluyorlar, sınıf öğretmenleri, branş öğretmenleriyle görüşmüş oluyorlar. Daha sonra da işte sosyal medyadan ya da internet üzerinden araştırmalar yapıp hani bu tarz sorunu olan çocukların nereye gitmesi gerektiği, kime başvurması gerektiğini biraz el yordamıyla buluyorlar ve bu esnada bir hayli zaman geçmiş olabiliyor. Ailelerle ben özellikle şunu yapmaya önem veriyorum. Önce ailenin kaygısını çalışmaya önemsiyorum. Çünkü bu kaygıyla birlikte bu çalışmayı yürütmek çok zor. Aile çocuğun hemen geleceğiyle ilgili kaygılara düşüyor. Yani bu çocuk işte liseye gidemeyecek mi, üniversiteye gidemeyecek mi, akademik başarısı her zaman böyle kötü mü olacak? Çocuk, çocuğun performansının hep böyle düşük olacağını düşünme ya da hocam işte bunu spora, sanata falan mı yönlendirelim gibi çok yanlış yönlendirmelerle gelebiliyorlar. O yüzden önce ailenin kaygısıyla çalışıyoruz, anne ve babanın. Daha sonra ben çocuklara oyun terapisi de uyguluyorum. Çünkü çocuk da bize geldiğinde özgüvenini kaybetmiş ve kaygısı yükselmiş bir şekilde geliyor. Bu duygusal problemler çözülmeden açıkçası çocuğa uygulanacak bir müdahale programının çok da işlevsel olacağını düşünmüyorum. Önce çocuğun kendinin bunu başarabileceğini, yapabileceğini görmeye, bilmeye ve buna inanmaya ihtiyacı var. O yüzden ben oyun terapisiyle birlikte bilişsel davranışçı terapiden de faydalanaraktan çocuğun kendisiyle ilgili görüşlerini yeniden bir çerçevelemesini de sağlıyorum. Ben yapamam ki düşüncesinden deneyebilirim. Evet, bunu deneyebilirim. Aa, evet, bunu yapabiliyorum. Bunda biraz zorlanıyorum. Bunu biraz daha denemem gerekiyor. Çevirmek çok önemli. Bir diğer önemli e, olay da e, bu süreçte <clears throat> çocuğun başka e, duygusal ihtiyaçlarının giderilip giderilmemesi. Yani okula nasıl oryante olmuş, anneyle bağlanması nasıl, genelde kaygılı bağlanan çocukların okulda oryante olmakta da zorluk çektiklerini görüyoruz. Özellikle birinci sınıfta, ara sınıfa hazırlıkta oryantasyon süreci uzun süren çocukların sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da burada anneyle de konuşmak, o bağlanma, sıfır üç yaş arasındaki ilişkileri görmek, çocuğun okul öncesi eğitime başladığında yaşadığı sıkıntıları görmek ve aileden çok iyi bir anamnez almak gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, anamnez çocuğun doğduğu andan itibaren değil, ben ailelerin anne baba olmaya karar verdiği süreçten itibaren hikayelerini onlardan dinlemeye çok özen gösteriyorum. Aileleri eğitime, eğitim sürecine dahil etmek çok önemli. Çünkü ofiste belli saatlerde uyguladığınız eğitim yeterli olmuyor. Bunun evde de takviye edilmesi gerekiyor. O yüzden bizim uyguladığımız programların evde nasıl destekleneceğine de yönelik ailelere bir eğitim vermek gerekiyor. Bir diğer önemli nokta da çocuğa kullandıkları iletişim dili. Bu dili de düzeltmeleri gerekiyor. Çünkü bu dil bazen çocuk için çok örseleyici olabiliyor. Bunun üzerinde de ailelerle çalışıyoruz ve ardından daha teknik bilgiler dediğimiz özel öğrenme güçlüğüne sahip bir ebeveynin özellikle merkezi sınavlarla ilgili bilmesi gerekenler, hakları nelerdir, İşte bu iş özel eğitime tabi midir, bu konuda nasıl destek alabilirler? Bu çeşitli konularda da onları desteklemeye çalışıyorum.